Çakmayı çaktığında gözünün önünden geçer hayallerin. Uzun uzun düşünürsün. Bir nefes çekersin sigaramdan. Aklına gelir yaşananlar. Ulan dersin keşke sevmeseydim. İkinci nefeste kendine daha çok güvenirsin. Ve bir daha hatırlamayacağım seni. Ulan diye bağırmak istersin. Üçüncü nefeste çoktan geçmişsindir artık. Açmışsındır yanına bir anı. Hani. Hafiften pisleniyorsundur. Dördüncü nefeste ise saymaya sövmeye başlarsın. Dersin ki kendi kendine. O şu an kiminle? Ne alemde? Ama ne dersen de nafile. Son nefesi çekersin artık içine. Anlarsın ondan başkasını sevemeyeceğini. Hem başa dönersin yine. Sonra ne mi yaparsın? Tekrar bir sigara yakarsın. Bir sigara daha yakarsın. Alırsın eline bireni. Sabaha kadar. Hem söversin, hem seversin. Biliyor musun can? İçim gibi uyandım sabah azanıyla. Önce kefen mi yoksa nefretim takımı mı ayırt edemediğim kumaşlardan kurtulup sonra üzerimdeki toprağı araladım. Çürümeye yüz tutmuş bir ceset gibi görünüyordum aynada. Biraz kahvaltı yaptım, biraz kas masajı. Ama bir türlü kurtaramadım kendimi. Başarısız bir hayat, başarılı bir ölümü hak ediyor düşüncesiyle. Yüksek bir köprüden sallamıştım ayaklarımı bir keresinde başarısızlığım yine bırakmadı peşimi. Çünkü ölmekten daha baskındır yükseklik korkusu. Bunu her gözden düşen adam bilir. Sonra ara verdim ölmelere. Ölü gibi uyandım bu sabah. Sanırım gecenin geç saatlerinde. idare etti birisi benim yerime. Bazen öyle şeyler olur da farkında olmaz insanlar. Ah bu başarısızlıklarım. Küçük çocuk gibi bırakmaz elimi. Tek bildiğim ölmek. Öldürmek herkesi. Bir seri katil başka ne bilir ki? Belki katil olmasaydım aşık olurdum. Ama onlar da öldürmüyor bir birbirlerini. Kusursuz bir cinayet belli kurallar gerektirir. Onlar içinde can çekişen kişinin çığlıklarına, ıslık ile eşlik edebilme becerisine sahip olmalısın. Bir nevi müzik kulağı işte. İlk cinayetimi işlediğimde henüz 16 yaşındaydım. Bileklerimi kestim. Ben insanları öldürmeye kendimden başladım belki de. Bu yüzden eli gibi uyandım bu sabah. Üstüme geliyorlar keşabaşıda başı da vır kendini diyorlar. Ağla diyorlar anne bana. Hıçkıra hıçkıra ağla. Utan diyorlar. Sen eşek kadar adam ağlar mı? Toprak kokusunu sevme diyorlar. Gülme işten diyorlar. Bana öl diyorlar anne. Jilet yut. Kan ağla diyorlar. Öl ama nefes al. Onu bırak diyorlar. Ve ben hiçbir şey diyemiyorum anne.